Elif Ebru paten kayıyor. Hadi kay bakalım oradan. Ha? Hayır. Kay hadi bakalım. Düşerek öğreneceksin. Hadi kalk, bir şey olmaz. Kalk, bir şey olmaz. Hadi kızım. Kalk, bir şey olmaz. Hadi kay buradan. Aha. Acıyacak tabii ki. Oyun oynuyorsun. Bir şey olmaz kızım. Tamam, bir şey olmaz. Hadi bakayım eline. Bakayım. Tamam, bir şey olmaz hadi. Hadi buradan kaymıştı sen, hadi bak. He? Evet, buradan çok güzel kaymıştın. Hadi sen kay, arkadaşın da kaysın hadi. Hadi arkadaşına öğret hadi hadi. Hadi bak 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 Elif yapabildiğini göster bak hadi. Hafif dizini bük, aferin sana. İşte böyle, aferin. Şimdi hızlıca çık Elifçim. Tamam, bir şey olmaz, topla. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi çık, çıkar, çıkmayı da öğren. Öyle tek öyle yapma. Hadi hızlıca Elif, hadi, hadi hızlıca Elif, hadi. Aa! Hadi hızlıca yap bakalım bak demin. Hadi göster kardeşi hadi.
Bak işte düştü bak.
Hızlıca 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 Elif. Geriden geriden, aferin sana, geriden hızlıca öğren. Elif hadi hızlıca göster bakalım. Hani çıkmıştın ya Elif. Elif hadi hızlıca.
Hızlıca hadi hadi, aferin işte böyle be ya. Aferin sana. Tekrar kayabilir misin? Tekrar kay hadi, videoyu YouTube'da yayınlayacağım haydi. Yemin ederim. Aferin Elif'e, aferin düşmeden, aferin, çok güzel Elif.